Merhaba.
Chat nasıl sucum?
Heves'cim bu sorundan bir anlam mı çıkarmam gerekiyor?
Yo, göremedim de ne zamandır. Söyle ona özletmesin fazla kendini. Dikkat et de boynuzlarını sağa sola çarpmasın.
Eğleniyor musun? Merhaba. Üstteki çok güzelmiş. Yeni mi aldın? Teşekkür ederim. Ben de yeni aldım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Seninkiler de çok güzelmiş. Neredesin sen ya?
Ya seni bana bonus mu verdiler ya?
Heves. Senin tadını bir kere alan bırakabilir mi?
Bırakamaz değil mi?
Tabii ki. Sen bir çeşit keyif verici maddesin. Yani ben alıştım heves kafasına.
Üf zevzek. Senin boyun kadar dilin var ya.
Hadi gel. Parti biraz sarışın görsün. Arkadaşlar tanıştırayım. Heves.
Ve bir seçim yaptı. Pamuk'a bunu asla söyleyemezdi.
Pes yani Ayşegül. Bence fazla ileri gidiyorsun. Hiç iyi değil bu.
Yapmasınlar şeker. Herkes birbirini aldatacak, sonra en masum oynayacak.
Dünya zaten yalanla dönüyor Ayşegül. Ne yapacaksın yani? Herkesin kirli çamaşırını ifşa mı edeceksin? Bu insanları zıvanadan çıkaracak bir şey ya.
Evet öyle olsun. Beter olsunlar. Al gülüm ver gülüm. Herkes birbirini pışpışlıyor. Zaten sadakat, masumiyet hepsi onlarda. Biz günah keçisi. Daha dur. Ne foyalarını ortaya çıkartacağım onların. Hah. İti an, çomağı hazırla. Çet.
Yazımı okudun mu Çet'cim?
Neredesin Allah'ın cezası?
Senin şu kovulduğun otel var ya, işte tam oradayım.
Bana bak. Bu sefer çok ileri gitti. Sakın bir yere kıpırdama. Seninle görülecek bir hesabım var.
Ben seninkini çoktan gördüm. Geçmiş olsun canım.
Şimdi geberteceğim seni, bittin sen.
Bir tane sensin Çet. Ben mi soktum seni hevesin koynuna? <laughs> Madem yaptım bedelini ödeyeceksin canım.
Bırak kızı.
Bunu ödeteceğim size.
İyi misin?
Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Neredesin Çet? Bekle, geliyorum. Her şeyi açık açık konuşmanın zamanı geldi. Hevesle yattın mı?
Ne oldu? Çok mu kızarsın?
Pisleşme Çetin.
Biz seninle daha o kadar alçalmadık.
Ne kadar alçaldık prensesim. Seni de kendime benzettim değil mi? Nasıl oluyormuş yalan söylemek? Nasıl oluyormuş ihanet etmek? Hoşuna gitti mi? Güzel miymiş?
Hevesle yattıysan yattın. Her şey bitti. Aramızda bir şey olmayacağını anladın. Vicdan azabının acısını benden çıkarıyorsun.
Sen çok mu masumsun? Ha? Ha?
Yeter Çetin. Bitti. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Bırak. Ah!
Biraz zorla kendini. Sana şu kaybettiğin kolye vardı ya. Ha, hatırladın mı? Hatırladın mı? Kaybolmuştu değil mi?
Yalan söyledim. Kaybettim, yenisini aldım. Demir'le buluştuğumuzda kaybetmiştim.
Salak mıyım ben? Her şeyi biliyordum. Ama sana bir şans daha vermiştim.
Hevesle yatmasaydın da bitecekti. Bana şans asla vermemeliydin. Yılbaşı gecesi Demir'le öpüştüm. Bırak! Çet bırak! Bırak Çet! Çet bırak!
Senin canını daha çok yakacağım. Bunların hepsinin hesabını soracağım. Göreceksin!
Hayat seçimlerle dolu. Birini ya da ötekini, birinin aşkını ya da nefretini seçmek zorundasın. Bazılarımız seçimlerini yapar, nefret edilmeyi göze alır. Bazıları da sevilmemekten öyle korkar ki seçim yapamaz. Ve en sonunda her şeyini kaybeder.